Merhaba arkadaşlar, Sorukolik kanalına hoş geldiniz. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk Murat'cığım.
Nasılsınız hocam?
İyi, aynı devam. Fişek gibiyiz. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim, çok şükürler hocam. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün nokta analitiğine kaldığımız yerden devam edeceğiz.
Tamam.
Tokadı vuracağız. Sağlam yine.
İnşallah bakalım.
Sonra arkadaşlar bunları lütfen analitikte özellikle mutlaka böyle kendinize ait notlarınız olsun ki sorularla karşılaştığınızda neyi kullanmanız gerektiğini bilin.
Tamam.
Tamam. Şimdi nokta analitiğin girişini yaptık.
Hı hı.
Şimdi ağırlık merkezini bulacağız. Nasıl bulacağız bakalım ağırlık merkezini. Üçgenin ağırlık merkezi, üçgenin köşe koordinatları verildiği zaman ağırlık merkezini bulurken aritmetik ortalamasında topla 3'e böl. X'leri topladım 3'e böldüm. Y'leri topladım 3'e böldüm. Bana ağırlık merkezinin nesini verdi? Koordinatlarını verdi.
Hı hı.
X1, X2, X3'ü 3'e böldüm. Y1, Y2, Y3'ü topladım 3'e böldüm. Hemen örnek üzerinde görelim. Köşeleri bilmem ne olan üçgenin ağırlık merkezini vermiş. G 1'e 3 müymüş?
Hı hı.
Şimdi x'leri toplayacağız. Eksi 7, 9, m. Toplarsam 9 eksi 7 2 mi yaptı? Artı m bölü 3. Virgül 2, 7 daha 9 artı n var bölü 3. Bu 1,3 olduğunu mu iddia ediyoruz bunun?
Hı hı.
Yani 2 artı m eşit bölü 3 eşittir 1'e, 9 artı n bölü 3 eşittir 3'e. Buradan 2 artı m eşittir 3 gelir. Buradan m 1 gelir. Buradan 9 artı n 9'a eşit ve buradan n ne gelir? 0 gelir. M ve n'yi sormuştu bize Muratçım. Biz de bulduk, tokatladık. Şimdi başlığımız şu aslında, uzunca bir başlık. Neymiş? Bir doğru parçasını belirli bir oranda içten veya dıştan bölen noktalar. Maalesef böyle uzun bir başlığın altında zor bir şey bekliyoruz.
Aynen.
Ama çok basit bir şeyle anlatacağız şimdi sevgili arkadaşlar.
Aa.
Şimdi bakalım. Bir AB doğru parçası, A ve B noktalarını vermiş. AB doğru parçasını bu oranda içten bölen C noktasının nesini sormuş? Koordinatını. İçten bölen demiş. Bir doğru parçası var. Burası A eksi 3'e 7. Burası B Temsili çiziyoruz bunu. 11'e eksi 7. Nereden bölen demiş? İçten bölen.
Aynen.
Şuraya geldim rastgele bir yere C dedim mi? Şimdi bize burada oran vermiş Murat, gördüğünüz üzere. AB ve AC ve BC arasında. AC kimin katı diyor?
3'ün, 4'ün pardon.
4'ün katı. BC kimin katı?
3'ün.
3'ün katı. Şimdi arkadaşlar oran orantı yapacağız. Matematik kullanacağız. Eksi 3'ten 11'e. Eksi 3, 11. Ne kadar artmış? Eksi 3'e ne eklersem 11 gelir?
14.
14. 7K'da kaç artmış?
14.
14 artmışsa K'da kaç artar?
2.
A'dan C'ye kaç K geliyorum?
4.
4K'da ne artar o zaman?
8.
8 arttırırsam eksi 3'ü kaç olur? Eksi 3 artı 8 daha virgül.
5.
7'den eksi 7'ye ne yapmış?
14 azalmış.
7'den eksi 7'ye 14 azalmış. Yani 7K'da bu sefer 14 ne yapmış? Azalmış. K'da kaç azalacak yani?
2.
4K'da kaç azalır?
8.
7'yi 8 azaltırsam, yani 7'den 8 çıkartırsam gelir C noktasının koordinatlarını verir bu da bize.
Eksi 1. Güzelmiş.
Kolay gördüğün gibi Murat. Şimdi bakalım. Şimdi burada içten bölen demişti. Şimdi burada bakalım nasıl vermiş.
Hı hı.
AB'yi vermiş mi?
Evet.
Şimdi C noktası AB doğru parçasının elemanı, yani içinde olacak diyor. Yine içten böleceğiz yani. Yine burası A noktası eksi 1'e 4. Burası B noktası 11'e eksi 6 mı?
Hı hı.
Şimdi benim aradığım C noktası şurada bir yerde olsun mu?
Evet.
AC kimin katı diyor?
2'nin 3'ün.
BC. Şimdi mesafe toplamda kaç K oldu Murat?
5K.
Şimdi artış azalışa bakacağım. Eksi 1'den 11'e.
12 azalmış. Artmış.
12 artmış. Eksi 1'den 11'e. Sayıyı beğenmedim Muratçım ben. Bunu değiştirelim mi?
Olur.
Burayı 14 yapalım mı?
Olur.
Günaha girmeyiz. 11'e eksi 6 demişiz ya, bunu kaç yapalım? Şöyle soruda da değiştirelim. 14 yapalım mı?
Hı hı.
Burası 14 oldu mu?
6.
14 virgül eksi 6. Şimdi bakalım. Eksi 1'den 14'e kaç artmış?
15.
5K'da kaç artmış? 15. K'da kaç artar demek ki?
3.
2K'da kaç artar?
5. 6.
6 artar. Eksi 1'i 6 arttırırsam
5.
5 olacak. Apsis yani x bileşenimiz. 4'ten eksi 6'ya
10 azalmış.
10 azalmış. 5K'da 10 azaldıysa K'da kaç azalır?
2.
2K'da kaç azalır?
4.
4'ü 4 azaltırsam
0.
bu kadar Murat.
İyiymiş.
Koordinatlarını sormuş bize. Şimdi bakalım sıradaki soruda ne sormuş? AB doğru parçasını bu oranda dıştan bölen. He, bu sefer nereden böleceğiz Murat?
Dıştan.
Şimdi nerede olduğunu bilmediğim için büyükçe çizdim. 3'e 4. Efendime söyleyeyim burası da eksi 1'e 2 mi?
Hı hı.
Şimdi C noktası iki tarafta da olabilir. Şimdi iki ihtimalde gösteriyorum arkadaşlar. C'yi ben bir buraya yazdım ya da burada da olabilir değil mi?
Aynen.
Şimdi bakalım. Neye göre karar vereceğiz? AC uzunluğu kaçmış?
3.
3. BC uzunluğu kaç?
2. Ha şey.
Şimdi bak.
5.
Yok. BC tamamı değil mi?
Hı hı.
Şimdi bak buraya AC'ye 3K dersem BC'nin hiç 2K olma ihtimali var mı?
Hayır.
Yok. Demek ki C noktası burada değil. C noktası nerede?
4.
Burada. O zaman bakalım. C burası. BC uzunluğuna ne demiş?
2.
BC 2'nin katıyla orantılı. AC tamamı neydi?
3.
Buraya ne kaldı o zaman?
1.
K kaldı. Burayı iptal ettik. Şimdi bak işimiz kolaylaştı. Bu kaç?
3.
Bu kaç?
Eksi 1.
Buradan buraya K kadar mı geliyor?
Hı hı.
K'da 3'ten eksi 1'e kaç azalmış?
4.
4 azalmış. K'da 4 azaldıysa 2K'da kaç azalır?
8.
Eksi 1'i 8 daha azaltırsam
Eksi 9.
virgül. 4'ten 2'ye ne yapmış?
2 azalmış.
K'da 2 azaldıysa 2K'da ne yapar?
4K.
4 azalmaz mı?
Aynen.
2'yi 4 indirirsem
Eksik.
bu işte bu kadar.
Güzelmiş hocam.
Oran orantı yapacaksınız arkadaşlar. Bakalım. Paralel kenar. İşte bak dörtgen soruları başladı yine.
Tamam.
Paralel kenarın burası K, burası K ise burası da ne olur? 2K mı olur?
Hı hı.
Şimdi burada ne benzerliği var Muratçım? Kelebek.
Aynen.
Kaça kaç oran var?
1'e 2.
1'e 2. Burası M ise burası.
2.
Şimdi bak az önce yaptık aslında aynısını. 1'den 4'e. X'lere bak. 1'den 4'e kaç artmış?
3.
3M'de kaç artmış?
3.
M'de ne artar?
1.
Bak buradan buraya M kadar gelmiyor muyum?
Hı hı.
1 mi artacak?
Evet.
X 1'di. 1 arttı.
2.
2 oldu virgül. Şimdi Y'ye bakalım. Burası 3'tü. Burası 9.
9.
3M'de 3'ten 9'a kaç artmış?
6.
6. Bir M'de ne artar?
2.
Buradan buraya bir M gelmiyor mu?
Hı hı.
2 arttırırsam
5.
F noktasını sormuştu. 2,5 oldu işte.
Hı.
Yani bak aynı bilgiyi her şeyin içinde ne yapabilirim?
Kullanabiliriz.
Kullanabilirim. Paralel kenar mı?
Hı hı.
EC DE'nin kaç katıymış?
Göremedim.
EC DE'nin kaç katıymış?
2.
Burası K,
2K.
burası 3K mı oldu?
Hı hı.
Kelebeği gördük mü?
Evet.
Burası M ise burası,
3M.
bakalım şimdi. Bize D'nin koordinatlarını vermiş. Eksi 1'e 2. F'nin koordinatlarını vermiş. 8'e 5. Bizden kimi soruyor?
B'yi.
Şimdi iyi bak. Eksi 1'den 8'e ne yapmış?
9 artmış.
9. M'de 9 arttıysa 3M'de ne artar?
27.
3M'de 27. Buradan buraya 3M gelmiyor mu?
Hı hı.
27 artarsa 8'e 27 ekledim.
20, 35.
30 virgül. B'yi soruyordu ya.
Hı hı.
Şimdi baktım. 2'den 5'e kaç artmış?
3.
M'de 3 ise 3M'de ne artar?
9.
5'ti. 9 arttırırsam 14 olur.
Hı hı.
35,14 geldi aradığım cevap. B noktası. Paralel kenar kuralı. Koordinatlarını yazdık. Karşılıklı x'lerin toplamı x1 ve x3, x2 ve x4'ün toplamına neymiş?
Eşit.
Tamam. Aynı şekilde y1 ile y3'ün toplamı y2 ile y4'ün toplamına neymiş?
Eşit.
Bunun ispatı şuradan gelir. Paralel kenarın özelliğinden. Köşegenler ne yapıyordu paralel kenarda birbirine eşit bölmüyor muydu?
Hı hı.
Şimdi bu nokta A ve C'nin orta noktası değil mi?
Evet.
Yani A artı C bölü 2 değil mi?
Hı hı.
Bu aynı nokta B ile D'nin toplamının yarısı değil mi?
Aynen.
Bunlar gider. Yazdığımız eşitliği ispat etmiş oluruz. Tamam.
Tamamdır.
Şimdi bakalım hemen sorulara. Kolay bir soru. Paralel kenar mı?
Hı hı.
D'yi mi sormuş?
Aynen.
Eksi 1, 4 daha 3.
5. 3. Topluyoruz. Tamam. 3.
2 ile neyi toplarsam 3 yapar? 1. 3, 7 daha 10.
10.
5 ile neyi toplarsam?
5.
5'i toplarsam D'yi buldum mu?
Hı hı.
Bak Murat bize çok önemli bilgi vermiş. DF neymiş?
Bunun kenarın orta noktası.
Orta nokta mı?
Hı hı.
Şimdi çizdim. Çizdim burayı.
Evet.
Şunu da çizerdim de gerek yok. Şimdi D, E, F'yi vermiş bana. A'yı soruyor.
Şimdi bak, bu orta taban değil miydi üçgende?
Hı hı.
Buralar ne olur birbirine?
Eşit paralel.
Paralel. Bu da orta taban olduğu için bunlar da ne olur? Yani şu şekil ne oldu? Paralel kenar.
Aynen.
O zaman A ve E'nin toplamı D ve F'nin toplamına ne olmalı? Eşit. A ve E'nin toplamı D ve F'ye mi eşitmiş?
Hı hı.
Şimdi D ile F'yi topladığım zaman ne olur? 15,9. Şimdi E noktası neydi? Eksi 1.
Eksi 1.
Eksi 1 ile neyi toplarsam gelir. Ya da üstüne de yazabilir arkadaşlar. A noktası neydi? Bilmiyoruz zaten. F noktası 3'e 6 mıydı?
Hı hı.
E noktası eksi 1'e 5 miydi?
Evet.
D noktası 12'ye 3 müydü?
Hı hı.
Şimdi 12 ile 3'ü topladım. 15. Eksi 1 ile neyi toplarsam 15 yapar? 16'yı. 6 ile 3'ü topladım. 9. 5 ile neyi toplarsam 9 yapar? 4'ü. A noktası 16,4 mü oldu?
Hı hı.
Tamam.
Tamamdır.
Devam edelim. Son iki sorumuz kare ve dikdörtgen. Gördün, aklına eşlik, benzerlik gelmeli ve bu şekilleri lütfen çerçeve içine al.
Hı.
Çerçevele. Çerçeve içine al, açıları harflendir, cevabın gelsin. Uzattım. Şeklini içine alacaktık. Çerçeve derken bu. Bak burasını zaten kendisi çizmiş. Burası orijin. Kare olduğu için bütün kenarları birbirine ne? Eşit.
Eşit.
A noktası 0'a 4 mü demiş?
Hı hı.
Yani şu uzunluk 4 mü? B noktası 3'e 0 dediği için burası 3 mü? Burası kaç yapar?
5.
Bu açıların hepsi ne olmalı?
90.
90 mı olmalı? Şimdi devam edelim sevgili arkadaşlar. Burada neler gelecek bakalım. İstediğim yerden açıları harf vermeye başlayabilirim. Bir sürü eş üçgen gelecek burada karşımıza. Bunlar da 90 mı? Ben buradan başlıyorum. Sembol de verebilirim. Çift çizgi, tek çizgi. 90, 90 tek çizgi, çift çizgi. 90 çift çizgi, tek çizgi. 90 tek çizgi, çift çizgi, tek çizgi, çift çizgi, tek çizgi. Gördüğün gibi bir sürü eş üçgen geldi. Hepsinde 90'ın karşısında aynı kenar mı var?
Hı hı.
Evet. Çift çizginin karşısı 3 ise burası 3. Burası 3. Burası 3 mü olur? Tek çizginin karşısı 4. 4. 4. 4 mü oldu?
Evet.
Bizden C'nin koordinatlarını soruyor. C'nin X'e düştüğü yer, yani burası kaç?
7.
7. Y'ye düşeceği yer Şu uzunluğa eşit değil mi? 3. 7,3 noktası gördüğünüz üzere. Yani çerçeve aklınızda kalsın diye. Her zaman çerçeveyi alacaksınız diye bir kural yok.
Aynen.
Yani şuradan direkt dik çizsen şu ikisi yeterli sana. Ben ama akılda kalıcı olsun diye çerçeve içine al diyorum şekli. Unutma, tıkandığın zaman çerçevele bitsin olay. BC AB'nin kaç katıymış?
2.
Burası K ise burası. Şimdi bak benzerlik olacağı dikdörtgen demiş mi?
Hı hı.
Şu ikisi arasında benzerlik yapacağız. Ama bizden bütün koordinatları istemiş. Yine şekli ne içine alalım?
Çerçeve.
Çerçeve içine hop çizdim. Çizdim mi?
Hı hı.
Tam şuradan geçecekti. 90, 90, 90, 90 mı? Burası da 2K, burası da K mı?
Hı hı.
Bu açıya ne diyelim? A diyelim bu sefer. B diyelim. Bunlar 90 değil mi?
Evet.
90B burası A, 90A B, 90B A, B, 90 A, B. Gördüğünüz gibi. Çorap söküğü gibi geldi. Şimdi bu eksi 2 noktası olduğu için bu kaçıncı bölgedeyim bu arada? İkinci bölgedeyim.
Hı hı.
Koordinat sisteminin ikinci bölgesindeyim. Burası 4 mü? Bu uzunlukta 2 birim mi aslında?
Evet.
Şimdi baktık 90'ın karşısı K, 90'ın karşısı K mı? Eş üçgenler mi? O zaman A'nın karşısı 4 ise A'nın karşısı 4. B'nin karşısı 2 ise B'nin karşısı 2. Şimdi baktık 90'ın karşısı K, 90'ın karşısı
2K.
2 katı mı gelecek? A'nın karşısı 4 ise A'nın karşısı 8. B'nin karşısı 2 ise B'nin karşısı 4. Yine A'nın karşısı 8, A'nın karşısı 8. Bunlar eş üçgenler olduğu için B'nin karşısı 4, B'nin karşısı 4 mü oldu?
Hı hı.
Bizden koordinatları mı sormuştu Murat? C'nin X'e düştüğü yer şurasının tamamı değil mi?
Evet.
8, 2 daha.
10.
Ama eksi 10. Neden? İkinci bölgedeyim. X negatif.
Aynen.
Y'ye düştüğü yer şu uzunluk değil mi direkt?
Hı hı.
4. D için bakarsam D'nin X'e düşeceği yer 8 mi olur?
Evet.
Ama eksi 8.
Eksi.
İkinci bölgedeyim. Y'ye düştüğü yer şurası zaten 8. Anlaşılmayan bir yer yoktur umarım arkadaşlar.
Yok hocam.
Bundan sonra soru çözeceksiniz. Lütfen dikdörtgen, kare vesaire gördüğünüz zaman benzerlik yapmayı ihmal etmeyin. Nokta analitiğini tokatladık. Şimdi defter kitaplarınızdan açıp kendiniz lütfen tokatlayın. Görüşürüz arkadaşlar.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.